Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü yeni konuğumuz 3 farklı motor seçeneğiyle Türkiye'de 2021 Ocak ayı itibariyle satışa çıkarılan yeni Hyundai Kona. Ülkemizde satışa çıktığı ilk günden itibaren çok beğenilen Hyundai Kona yüksek bir satış grafiği yakaladı. Yenilenen Hyundai Kona gelişmiş motor seçenekleriyle hem sportif hem de çevre dostu özelliklerini pekiştiren bağlantı ve konfor donanımlarıyla da yolculuk esnasında keyifli bir deneyim yaşatıyor. Yenilenen Kona'da en çok dikkat çeken yer ön tasarım olmuş. Yenilenen Kona sportif detaylar ve göz alıcı plastik eklentilerle daha da öne çıkmayı başarmış. Üst kısımdaki uzatılmış motor kaputu araca güçlü bir görünüm verirken aynı zamanda orta ızgaranın üzerinde keskin bir şekilde bitiyor. Geliştirilen LED gündüz sürüş lambaları daha dar ve etkileyici bir görünüm sunuyor. Aşağı doğru uzanan tampon da plastik çamurluk parçalarına yumuşak bir şekilde bağlanıyor. Yeni Kona boyutları itibariyle de değişmiş. Önceki versiyona göre 40 mm daha uzayan ve daha da genişleyen bir araç olmuş. Bu artışla beraber daha şık ve daha dinamik bir görünüme kavuşmuş Yeni Kona. Yeni Kona ülkemizde 2021 Ocak ayı itibariyle satışa çıkacak. Ülkemizde ilk kez bir N-Line versiyonuyla da satışa çıkarılacak ve sürüş keyfi ile duygusal bir görünümü birleştirecek. Yeni Kona N-Line sportif ön ve arka bölümü, gövde rengi kaplamaları ve özel elmas kesim jant tasarımlarında da daha öne çıkmayı amaçlıyor. Kona N-Line'ın ön tarafı ön tamponunun dinamik özellikleriyle karakterize ediliyor ve plastik çamurluk kaplamalarının gövde rengiyle bütünleşmesi sağlanmış. Yeni Kona'nın tampon altı parçası N-Line versiyonunda daha sportif bir görünüm için daha alçakta konumlandırılan bir difüzör ile değiştirilmiş. Daha büyük, daha geniş, havalı girişli bu arka tampon benzersiz tasarımıyla diğer kardeşlerinden farklı görünmesini sağlıyor. Ayrıca sağ tarafa konumlandırılan çift çıkışlı son susturucu da sportif havayı devam ettiriyor. Arka köşelerde de daha iyi hava akışı için N tarzı kanatlara yer verilmiş. Bu arada Kona 10 adet gövde rengi ve siyah iç mekan rengiyle bizlere sunulacak. Kona'nın iç mekanı öncekine göre daha sportif ve daha modern bir şekilde tasarlanmış. Aracın gövdesindeki şıklık ve aktif bir yaşam tarzına sahip müşterilerin ilgisini çekecek sağlam duruş, kabinde de rafine bir görünümle devam ediyor. Bu görsel değişim teknolojik donanımlarla sağlanırken aynı zamanda algılanan kalite düzeyi de daha da artırılmış durumda.
Araçta yeni konsol alanı yatay yerleşimi vurgulamak için gösterge panelinden ayrılmış. Gösterge paneli daha teknolojik ve daha ferah bir atmosfer sunmak için geniş ve havadar bir görünüm sunuyor. Müşteri talepleri doğrultusunda elektrikli park freni donanım tablosundaki yerini alırken ayrıca yeni ortam ambiyans aydınlatma teknolojisi de orta bardak tutucuyu, yolcu ve sürücü yan ayak bölmesini aydınlatarak aracın sportif ve modern yaşam tarzı karakterini vurguluyor. Hoparlörlerin etrafındaki yeni halkalar ve alüminyum kaplamalı hava delikleri de daha yüksek bir kalite ve zarafet algısı oluştururken bununla beraber arka koltuktaki yolcular için de konforu artıran USB bağlantısı noktası da özellikle uzun süreli yolculuklarda mobil cihazların rahatlıkla şarj edilmesine olanak sağlıyor. İlk defa yeni i20'de karşımıza çıkan 10.25 inçlik dijital bilgi ve eğlence ekranı makyajlı Kona'da da elit donanım seviyesinde sunuluyor. Yüksek kaliteli bu ünite bölünmüş ekran işlevi ve Bluetooth bağlantısı ile birlikte sunuluyor. Hyundai Kona ayrıca daha alt donanım seviyelerinde ise 8 inç bilgi ekranı sunuyor. Makyajlı yeni Kona, Eco, Comfort ve Sport olmak üzere 3 farklı sürüş moduyla karşımıza çıkacak. Bu özelliği sayesinde farklı sürüş keyfi sunarak kullanıcısına üstün bir deneyim yaşatmış oluyor. Seçilen sürüş modu aynı zamanda 10.25 inçlik Supervision gösterge bilgi ekranı ile entegre oluyor ve ekranın grafik temasını da değiştiriyor. Yeni Kona, konfor donanımlarının haricinde güvenlik ve sürüş destek özellikleriyle de dikkat çekiyor. Şerit ve yol takip asistanı, ön çarpışma önleme yardımcısı gibi aktif güvenlik önlemleri, giriş seviyesi donanım paketleri de dahil olmak üzere yeni Kona'da standart olarak sunulacak. Yenilenen Hyundai Kona hem sportif hem de çevre dostu 3 yeni motorla karşımıza çıkacak. Kona'daki 136 beygir güç üreten 1.6 litre hacimli dizel motor, yeni eklenen 48 Watt hafif hibrit teknolojisi sayesinde bir önceki modele oranla yaklaşık %10 yakıt ekonomisi sağlayacak. Yenilenen dizel motoru ile Kona, performansı kadar verimli yakıt tüketimiyle de öne çıkacak. 1.6 litre hacimli benzinli motor ise üretmiş olduğu 198 beygir güç ile Hyundai Kona'yı Türkiye'de sınıfının en güçlü otomobili yapıyor. Turbo beslemeli bu motoru sayesinde sıfırdan 100 km hıza 7.7 saniyede çıkan yeni Kona, güç ve performans bekleyen kullanıcıların ilgisini çekiyor.
Daha ekonomik bir motor seçeneği isteyen kullanıcılar ise artık 7 ileri DCT şanzımanla gelen 1.0 litre hacimli benzinli motoru tercih edebilirler. 120 beygir güç üreten turbo beslemeli bu motor 100 kilometrede fabrika verilerine göre ortalama yalnızca 5.3 litre yakıt tüketerek dizel motora bir alternatif sunulmuş olacak. Kona, Style, Smart, Elite ve N-Line olmak üzere 4 farklı trim seviyesine sahip. Kona 1.0 litre TGDI ve 7 DCT şanzıman kombinasyonu sadece Style trim seviyesiyle sunulurken daha yüksek konfor için Smart, Elite ve N-Line trim seviyelerini seçmek gerekiyor. Yeni Kona'nın 1.0 litre turbo benzinli motor seçeneği 280.000 TL'den başlıyor. En yüksek trim seviyesi olan 1.6 litre dizel 48 MHEV Elite ise 358.000 TL'lik bir etikete sahip olacak. Gerçekten bu fiyatlar biraz yüksek. Ancak bayilere gittiğinizde bu fiyatlarda farklılık görebilirsiniz. En düşük donanım olan 1.0 litre motor benzinli otomatik stil modelde 280 binlerin altında 230-240 bin liraya kadar düşük bir fiyat görebilirsiniz. Yeni Kona almaya gerçekten istiyorsanız bayilere giderek fiyat konusunda pazarlık yapabilirsiniz. Ben kendim gidip yeni Honda Kona'nın en alt seviyesi olan Style paketin 1.0 turbo benzinli otomatik versiyonunu sorduğumda 245 bin denmişti ilk fiyat. Ama sonraki konuşmalarımızda 238 hatta 235 bin liraya kadar düşürebileceklerini söylediler. Yani bayiye gidip bayideki görevliyle konuşarak pazarlık yapma imkanınız var. Bunu değerlendirmekten kaçınmayın ve mutlaka pazarlık yapın. Çünkü şu an dövizlerdeki düşüş fiyatları oldukça geriye çekmeye başladı. Ve eğer böyle devam ederse düşüş, fiyatlar bir nebze olsun biraz daha hafifleyecektir. Bunu mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ediyorum sizlere. Yeni Hyundai Kona'nın özellikleri ve tasarımı hakkında yorumlarınızı merak ediyorum. Bizlere destek olmak isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.